Buradaki alıştırmaları yine tane tane usanmadan, bıkmadan dikkatli bir şekilde yapacağız. İnanın bir süre sonra burada ne kadar hızlandığınızı, hızlanabileceğinizi kendinize daha net göreceksiniz. Başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar. Şöyle birazcık yukarı alalım. 16'yı 4'e bölüyorum. Şimdi daha önce hep şunlara dikkat etmiştik. Artı ile eksinin bölümü, eksi ile eksinin bölümü. Yani işaretlerin bölümü. Burada da işaretler bizim için öncelik. İkisinin işareti de artı olduğu için artı yazıyor muyum? Yazmıyorum. Gerek duymadım. 16'yı 4'e böldüm. 4. Eksinin eksiye bölümü artıdır arkadaşlar. 84'ü 4'e bölüyoruz. Bakın bazı işlemleri zihinden yapabilirsiniz. Yapabiliyorsanız hemen buraya sonucu yazabilirsiniz. Nedir sonuç? 21. Hocam ben yapamadım. Ne yapacağız? 88'i yan tarafa alacağız arkadaşlar. Usanmayacağız, bıkmayacağız, pes etmeyeceğiz. 84'ü 4'e bölüyorum. 8'in içinde 4 kaç defa? 2 defa var. 2 kere 4 8. Çıkardım 0. 4'ü aşağı indim 4. 4'ün içerisinde 4 kaç defa? 21. 1 kere 4 4 ve kalan ne oldu? 0 oldu. Şunu da gösterdik. Bu birincisi. Aynı mantıkla eksinin eksiye bölümü yine artı. Bu sefer yazmıyorum artık. Burada ikinci soruda yazmıştım. Üçüncü soruda işareti yazmıyorum. 88'i 22'ye böldüm. 4. 140'ı 10'a bölüyorum. Şöyle bir bölme işleminde pratik olarak sıfırları götürebiliyorduk. Pay ve paydayı aynı sayıya böler iseniz <clears throat> yani sadeleştirme yapabilirsiniz. Buradan da sonucumuz 14'tür. 156 12'ye böldüm. Arkadaşlar sonucu biliyorsanız buraya hemen sonucu yazabilirsiniz. 1'in içerisinde 12 yok. 15'in içerisinde 12 bir defa. Hemen bunu yazdım. 3. 3 olmadığı için 36'yı indirdim. Buradan ne geldi? 3 geldi. Yani 3 kere 12 36, kalan 0. Sonuç 33 geldi. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı soru. 441 bölü eksi 21. Şimdi bunun işareti artı. Burası eksi. Yani ne yapacağım? Eksiyi yazacağım. Çünkü artının eksiye bölümü eksi. 441'i 21'e böldüğünüz zaman arkadaşlar hemen ne yapıyorsunuz? 2 kere 4 buradan 42'yi yazdım. 2 buradan 1 aşağıya indirdim. 21 geldi. Bu 21'in karesidir. 168 ne olacak? Bakalım 168'i böldüğüm zaman 41'e bölebilecek miyim bakalım. Buradan arkadaşım şunu şöyle yaptığım zaman 4 ile genişlettim. Bakın 4 16, 4 kalanı verdi. Demek ki burada biz bunu, şuraya bir soruda hata var, onu düzeltelim. Şurasını 4 olarak alır isek. Bakın şurasını 4 olarak aldık. 164'te 41 kaç defa geldi? 4 defa geldi. Soruda bir düzeltme yaptık. Hemen geçtik. 135'i 15'e böleceğim. Şimdi 135'i 15'e böldük. 1'in içinde 15 yok. 13'te yok. 135'te var. Yani 10 olsa, şöyle düşünüyorum. 10 olsa bu 150 olurdu değil mi? Demek ki 10'dan bir küçük sayı. 9'u deneyelim mi? 15'e 9'u çarptığım zaman 9 kere 5 45. 45'in 5'ini yazdım. 4 elde var. 9 çarpı 1 9. 4 de burada 135. Demek ki burası 9 geldi. 225 bölü eksi 15. Aynı mantıkta yaparsanız eksi 15'i buluruz. 289 bölü eksi 17. <clears throat> 6. soru olsun. 9. soru olsun. Buradan 10. soru olsun arkadaşlar. Bu sorular verilen bölenin diyelim. Burada bölen kaç? Eksi 15. Burada kaç? Eksi 21. Burada kaç? Eksi 17. Sayıların karesi olacak şekilde ayarlanmış sayılar. Yani 289'u 17'ye böldüğüm zaman 17, artının eksiye bölümü yine eksi geldi. 390 bölü 26. Şimdi ben bu sayıyı arkadaşlar tam bölünüp bölünmediğini bilmiyorum ama şöyle yazdık. Önce dikkat ederseniz 13'e bölünebilir değil mi? 39 da bölünür, 26 da bölünür. 39 13'e bölsem burası 3 gelir. Yani 30 gelir. Bunu 13'e bölsem 2 gelir. Şimdi 30'u 2'ye bölüyorum, sadeleştirdim. Payını ve paydasını 2'ye böldüğüm zaman 15, 2'ye böldüğüm zaman 1. Yani sonucumuz 15 geldi. 12. soru 4020 bölü 20. Hayda bak dikkat et. Şuraya yazıyorum. 20'ye bölüyorum. 4'ün içinde yok. 40'ın içerisinde 20 arkadaşım kaç defa? 2 defa. Buraya yazdık. Şimdi 2'nin içerisinde var mı? Yok. Şimdi buraya bir 0 atıyoruz. Buraya da bir 0 attık. 20'nin içerisinde kaç defa? Bir defa. Yani buradan da 201 sonucuna ulaşıyorum. Dikkat. Bakın buraya dikkat edin. Burası 21 değil. Eğer burada bir hata yapıyorsanız lütfen bölme işleminizi kontrol ediniz. 121 bölü 11. Şurada bir sayının karesinden dem vurmuştuk. 441, 289 ve 225. Aynı şekilde 121 de 11'in karesi olduğu için 11'i yazdım. 196 bölü 28. Şimdi arkadaşım ben bunu bölmeyeceğim. Sadeleştirerek gideceğim. İkisini de 2'ye böldüm. Burası ne geldi? 98. 2'ye böldüm 14. Harika.
2'ye böldüm 49. 2'ye böldüm 7. Bak 49'u 7'ye bölebilir misin artık? Bölebilirsin. O zaman sonuç 7 geldi. Güzel. 245 bölü 35. Şimdi 245 bölü 35. Yine sadeleştirme mantığından gideceğim. Sadeleştireceğim. Payını ve paydasını aynı sayıya böleceğim. Küçük sayılar elde ettikçe işlemimiz inanın daha kolay olacak. 5'e böldüğüm zaman burası 49. 5'e böldüğüm zaman 7. 7'ye böldüm sonuç yine 7 geldi. İsterseniz bir sağlamasını yapalım. Ne yapalım? 35'i 7 ile çarpalım. 7 kere 5 35. Elde var 3. 3 kere 7 21. 3 daha 24. Demek ki yaptığımız işlem doğru. Eğer bir sorudan cevabı buldunuz, emin olamıyorsanız şıklardan giderek veya işte bölmenin tersine çarpma, toplamanın tersine çıkarma diyebiliriz. Buradan tersine işlemle sağlamasını yapabilirsiniz vaktiniz de varsa. 375 bölü 25. Bu sefer arkadaşım birazcık daha şöyle yukarı doğru gidelim. 375'i ben 25'e böleceğim bu sefer. Bu şekilde bölelim. 37'nin içerisine 25 bir defa, buraya 25'i yazdım. 12 geldi. 125'in içerisine 25 kaç defadır? 5 defadır. Buraya da 5'i yazdık. Şimdi 540 bölü 6. Şimdi 54'ü 6'ya böl 9, yanına bu sıfırı yaz. Bu da farklı bir bölme tipi. Ne demek? 540 bölü 6 pardon. 54'ü 6'ya böl 9, yanına 0 var. Yani 90. 1053 bölü 9. Şimdi bunu şuraya yapabilir miyiz bakalım. 1053 bölü 9. Birin içinde yok. Onun içerisinde 9 bir defa. 9'u yazdım. 15. 15'in içerisinde 9 yine bir defa. 1 kere 9 9 63 117 geldi. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bir sayımız 9 kere 7 63 117. İnşallah bir hatamız yoktur. Baktık, hatamızdan şüpheleniyorsak hemen ne yapıyoruz? Bir işlem daha yapabiliriz. Şimdi buradan ne gelecek? 497. Şunu birazcık daha yukarı alalım işlemimizi. 497'yi ben 7'ye bölüyorum. 4'te yok. 49'da 7 7 defa 49. 7'yi aşağı indirdik bunu. 7'nin içinde 7 bir defa 71. Ama artının eksiye bölümü eksi 71. Çok güzel bir soru. 1111 bölü 11. Arkadaşlar bunun cevabı nedir? Bunu şöyle yapıyoruz. Bakın bölme işleminde 1, 1, 1 bölü 1, 1. Şöyle yaptık. 1'in içerisinde yok ama 11'in içerisinde 11 bir defa. Bunu yazdığım zaman 0, 1 aşağı indim. 1'in içerisinde 11 yok. Buraya bir 0, bunu aşağı indik. 11'in içerisinde 1, bir defa. Yani sonucumuz 101 gelecek. 729 bölü 81. Hemen şurada sağ tarafta 729 bölü 81. Her iki sayı da arkadaşlar 9'a bölünür. 9'a böldüğüm zaman 81, 9'a böldüğüm zaman 9. Zaten 81 9'un 9 katı olduğu için de cevabımız 9 gelir. 808, 8, 0, 8 bölü 8. Yazıyorum 1. 0'ı getirdim. 8'in içerisinde 1, yani 101 geldi.